Efendim merhabalar. Bu videomuzun konusu İran'ın oynadığı simülasyon oyunu ve İran goygoyu yapan yurttaşlarımıza bir uyarı. Lütfen İran goygoyu yapmayın. Ortada kalırsınız, yanlış yaparsınız. Neden mi? Çünkü İran sadece Allah'a değil, kendisine bile yalan söyleyen bir kültüre sahip. Mevcut Siyonist Molla rejimi. Şimdi sizinle bir video paylaşacağım.
اینها اینقدر پررو هستن، در افغانستان باشون همکاری شد، در عراق باشون همکاری شد، در هسته‌ای هر تحمیلی کردن پذیرفته شد. بعد آقای بوش اومد با پررویی گفت ایران محور شرارت است. بعد از اون همکاری ها.
Evet, videoyu izlediniz. Konuşan kişi İran eski Cumhurbaşkanı Ahmedinejad. Ahmedinejad ne diyor videoda? Altyazısı da var. Ey Amerika diyor. Siz, biz olmasaydık siz Afganistan'ı işgal edemezdiniz. Irak'ı işgal edemezdiniz. Bizim yardımımızla işgal ettiniz. Ve devam ediyor. Ağay Bush, Ağay Bush, Bush abi veya Bush beyefendi işte bizi kalkıp terörle suçluyor falan diyor. Daha ne desin adam? Amerika'nın bölgemizdeki en büyük bölgemizdeki çıkarların en büyük nöbetçilerinden bir tanesi mevcut İran Siyonist Molla rejimidir. İran goygoyu yapıyorsunuz da ne oluyor? Hatırlayın, şimdi yükleniyorlar Ahmet Eşara'ya. Garibim ülkesinde siyasal bütünlüğü kurmaya çalışıyor ve onun bu kurma çalışmaları eleştirenler de yine sizlersiniz. Hatırlayın, İsrail daha önceden her İran saldırısı sonrası, yani İran hedeflerine saldırıyordu ya İsrail Şam'da sürekli, Suriye'nin farklı yerinde. İran nereye vuruyordu? Ruslar nereye vuruyordu? İdlib'i vuruyorlar değil mi? İdlib'de kimdi? İşte bugün Suriye devleti. İsrail bir çıkar şey görünce, bir Amerika Birleşik Devletleri Irak'ta kendi çıkarlarının aleyhine bir durum görünce İran hedeflerini vuruyordu. İran nereye vuruyordu? İran'a hiçbir şekilde boyun eğmeyen, İran Şiasına kapıyı aralamayan Mesut Barzani'yi vuruyordu. En son vuran işte cehennemi boyladı. Genelkurmay Devrim Muhafızları Komutanı Bakri.
Ya da bir çocuk öldürdü. 4 yaşında bir çocuk, elinde Kur'an ve Kur'an'ı da gördük. 6 yaşında bir çocuk. Kur'an da paramparça olmuştu. Her ufak problemde İran nereye vuruyordu? Musul'u vuruyordu. Müslüman illeri vuruyordu. Orada Amerikan üsleri gitsene kardeş. İsrail karşında gitsene. Amerika'nın üsleri Suriye'de senin bunun dibinde gitsene. Yok, birlikte ortaklık hareket ediyorlar. O cehennemi boğalayan eski devrim muhafızları komutanı Amerika onu şiş kebap yaptı ya Bağdat'ta. İsmini bile anmak istemiyorum. O pislik herif Amerika'nın Suriye'deki üslerinden çıkmıyordu. Siz hala neyin goygoyunu yapıyorsunuz Allah aşkınıza? Bu rejimi beğenmeyebilirsiniz. Bu hükümeti veya bir sonraki hükümeti veya başka bir hükümeti beğenmeyebilirsiniz. Ama kendi devletinizin algısını çürütmeye hakkınız yok. Ve Türkiye Cumhuriyeti yasaları bakın size inanılmaz geniş bir özgürlük alanı tanıyor. Sizin bu ahmaklığınız yüzünden o özgürlük alanı kısıtlanınca bizim de kısıtlanmış olacak. Ya çok net söylüyorum. Önceden İsrail, İran'ın Şam'daki, Suriye'deki hedefleri, ya adamlarını vurunca hedef değil böyle kontrol dışına çıkacak şeyleri İran bildiriyordu Şam'a, İran'daki bir kanat bildiriyordu Tel Aviv'e. Tel Aviv şak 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 indiriyordu onları. Büyükelçiliğini bile vurdu. Onlar ne yapıyorlardı? Geliyordu İdlib'de garip Müslümanları vuruyorlardı. Dera'yı vuruyorlardı. Mare'yi vuruyorlardı. Halep'teki Müslümanları vuruyorlardı. Aynı şekilde Irak'ta bir problem çıkınca nereye vuruyorlardı? Süleymaniye'yi vursana, Talabani bölgesini vursana, niye seninle ortak? Ama İran Şiası sineğinin geçişine dahi izin vermeyen Mesut Barzani'yi vuruyordunuz. Erbil'i vuruyordunuz. Duhok'u vuruyordunuz. Süleymaniye vursanıza Talabani bölgesine. Ya lütfen biraz akıllı olun. Biraz Allah rızası için aklınızı başınıza devşirin ya. Yani ben bunu özellikle dindar arkadaşlara söylüyorum. Yani İran zaviyesinden dünyaya bakan arkadaşlara söylüyorum. Ya bir kere Allah rızası için Ankara zaviyesinden bakın dünyaya. Veya kendi aklınızın zaviyesinden dünyaya bakın. Bakın ben size örnek koyuyorum. Olmuş şey söylüyorum. Daha dün İsrail Suriye'de İran hedeflerini vurunca onlar nereye vuruyorlardı? İran'ın Hizbullah'ı, işte Fatih bunları bilmem neleri falan.
Zeynebiye orduları nereye vuruyorlardı? İdlib'i vuruyorlardı. Azez'i, Mare'yi vuruyorlardı. Müslüman bölgeye vuruyorlardı. Sizin Sünni dediğiniz Müslüman bölgeye vuruyorlar. Niye bir tane top Lazkiye'ye düşmedi o zaman? Düşmesin, ben düşsün demiyorum. Allah korusun ya. Garip, garip kuraba insan. Bana ne dininden, imanından. Nusayri dinine mensupmuş. Olsun ya. Ben de Müslümanım. Ben ne kadar normal ise o adamın da Nusayri dinine mensup olması o kadar normal. Örneğin ben Bektaşiyim. Bu da Sünni. Ben Bektaşlıyım ne kadar normalse onun Sünniliği. Benim Aleviliğim ne kadar normalse onun da Bektaşiliği. Benim Sünniliğim ne kadar normalse onun da Aleviliği o kadar normal. Ama lütfen biraz akledin yahu. Bu İran goygoyu bakın sizin için iyi sona gitmiyor. Bu ülke, bak bu devlet uyuyor. Uyuyor numarası yapıyor. O numara değil. Devlet bekliyor. Yani böyle zıp çıktılık yapmıyor. Tehlikeli ana geldiğin anda sen de sana nefes aldırmıyor. Son nefesini veriyorsun. Özellikle bizim Doğu ve Güneydoğu illerimizde, özellikle Malatya, Batman o hatlarda, Ağrı'da, Bitlis'te, Tatvan'da, yer vererek söylüyorum. Bingöl'de, Muş'ta. Ne bu ya? Ya midem bulanıyor artık. Ya Güneydoğu silme yani. Ya bu ne zaman böyle sizin kafanız İranlılaştı yahu? Yani Mardin'deki Kürt'te de böyle etki ajanları var. Arap'ta da, Mardin Türkmen'inde de. Hayırdır ya? Sen Türkmen ol, sen Kürt ol, sen Arap ol ya. Nedir bu Fars, Siyonist Fars bakış açısı ya? Ahmedinejad işte videodan başında izlediniz. Ne diyor? Biz olmasaydık, bizim yardımımızla siz Afganistan ettiniz. Bizim yardımımızla siz Irak işgal ettiniz diyor. Daha ne desin? Sadece Afganistan ve Irak'ta ölen Müslüman sayısı kaç milyon? 4 milyona aşkın. 5 milyon civarında. Sadece Irak ve Afganistan'da şehit olan Müslüman sayısı. Amerika ve İran birlikte Müslümanları şehit etti. Aklınızı başınıza alın. Çok net söylüyorum. Hele hele olağanüstü hallerde bu devlet adamın anasının babasının gözyaşına bakmaz. Biraz akıllı olun. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Bir de aşağıda beğen butonuna basarsanız bu videonun daha çok insana gitmesini istiyorsanız, ne kadar çok beğeni alırsak YouTube algoritması o kadar öne çıkarıyormuş. İlginiz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
این‌ها اینقدر پررو هستن، در افغانستان باشون همکاری شد، در عراق باشون همکاری شد، در هسته‌ای هر تحمیلی کردن پذیرفته شد. بعد آقای بوش اومد با پررویی گفت ایران محور شرارت است. بعد از اون همکاری ها.